Ya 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 la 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 la. La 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 la. La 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 la. Ay çıldıracağım. Çıldıracağım. Hmm. Çılgın, çılgın, çılgın. Çok gıcımdır. Çok, çok. Ben böyle keserim. Ben kesinlikle kesmeyi biliyorum ya. O gel, o geldi. Anne sen çılgın mısın da böyle yapıyorsun? Çılgın değilim kızlar ama böyle bir şeye dönüştüm. Hadi yiyelim. Ay çocuklar canım çekiyor, gideyim ben. Şu annem bir çılgına dönüştü. Anne alabilirsin. Ay, tamam alayım. Ah, sonunda normal kendime dönüştüm. Kızlar ya bir dakika, ben neden uğraşıyorum? Ben sürekli oyun odanızda kalsam olmaz mı? Anne olur. Ama lütfen şuraya koy. Neden kızlar? O zaman orada resim yapamayız. Biliyorsun biz resim canavarıyız. Evet doğru. <coughs> Zaten burada bir sürü, bir sürü değilmiş. Üç taneydi doğru ya. Kızlar ama resim canavarıyız. Anne resim defterimize bir baksan vallahi dolu. Evet. Ay vallahi tamam kızlar, ben sizi bilmem. Yani. Bu arada yakın, yeni, şimdi yeni ablanızla kapıyı açmaya gidiyorum, geldi. Ya geldi mi? Açım açım açım. Ya gelmiş, duydun mu Selin? Evet duydum Pelin. Öfke. Ay bir anda cam aşırı düştü. Gel bakayım gelmiş. İyi, gelmiş. Çok pıyıl pıyıl bab ya. Altın saç renginde. Evet golden altın saç renginde. Ay, bu kardeşler benim mi? İkizler mi? E, evet. İkizler mi? Evet ikizler. Sen şunları bir değiş. Ay tamam, üst katta mı benim odam? Evet. Anne ya bu abla valla çok iyi. Altın golden saç abla bize kucağına ayırır mısın? Evet sen odanızda mı yoksa üst katta yoksa aşağı katta mı?
Üst katta bizim de odamız ve yan yana odalıyız. Senin odan biraz minik ama idare edersin değil mi? Evet idare ederim. Çünkü çok kişinin yani e, evi yok, odası bir tane olabilir çok kişinin. Evet oğlum. Oğlum öyle neyse ki senin bir tane böyle odan var. Hmm, bizim de